Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an inceliklerine devam. Meşgale istiyorsan Kur'an yeter. İbret istiyorsan ölüm yeter. Ve kezalike cealnakum ümmeten vasata. Allah bizi o ümmeti vasattan eylesin. Ya ifrat ya tafrit, ya harici ya murciye. Yok, Anadolu, alem İslam genelde yüzde doksan dokuzu murciyedir. Özellikle son hastalık var ya, vasat yok. Kezalike kavramı üzerine durun. Kezalike murakkeptir. Kaf-ı teşbih, ismül işare. Nereye işaret? Kabe'ye. Kezalike'nin Kabe gibi siz de vasat bir ümmetsiniz. Fikrinde, zikrinde, muamelede, itikatta. E, Kabe'nin için vasat diyor. Şimdi onu da gel. Ekkede dirasatul hadise bi istihdamil hasibil ali hazihil hakika el acibe. İspatlamışlar son dönemde ha. Ne demişler? Aksa etrafil alemil kadi Afrika, Avrupa, Asya semaniyeti alafi kilometre min Mekke'l Mükerreme sekiz bin kilometre uzaktadır. Etrafil alemil cedid Karetu Asya şimalen ve cenuben Avustralya Karetül mütecennibel cenubiye on üç bin kilometre Mekke'den yetecella lena enne beytallahil haram fi'len merkezül hendesiyil mütevassit olduğunu yabisen ha kara şeklinde bakın Kabe dünyanın ortasında olduğu Kur'an bin dört yüz sene evvel söyledi. Coğrafik ilmine sahip olan coğrafyacılar yeni anlamıştır. Dirasat-ı ilmiye hadise bir kavramla inkılap etmiştir. Değerli kardeşlerim, bir de burada size kerelerle söyledim, Tertibül Kur'an da aciptir ha. Bakara suresi kaç ayetti? iki yüz seksen altı. Ortasının vasatı yüz kırk üç. Bu ayet ha. Allah'ın Celle Celaluhu Bakara suresinin ortasında, vasatında bizi her konuda vasata çağırması ne azim işaretler vardır.
Bir de burada vasaten fi e demedi. Hangi konuda vasat? İtikatta vasat, amelde vasat, sosyal hayatta vasat, iktisatta vasat, milel arasında, nihal arasında, toplumlar arasında, hatta İslam içindeki en vasatı ispatlandı ki Selef-i Salihindir. Müdevven mezheplerdir. Bizde ya harici var ya murciye var, öyle değil. Vasatı neyle yakalayacaksın? Kur'an sünneti iyi bileceksin, ehli ilme, selefi salihine soru soracaksın, haddini bileceksin. Böylece değerli kardeşim, ümmetler arasında vasat bir ümmetin müntesibi ne güzel bir rütbedir ama o vasatlığını koruma şartıyladır. Bir de değerli kardeşim cealna, Allah'ın için nae nuni azamet kullandı. Bunu özellikle size değer verdim. Halakna demedi, cealna dedi. Halaka, ceale. İkisi yan yana getir. Ceale halakaden sonradır. Sizi yarattıktan sonra bu vasfı var ya, bu vasat vasfı sonradan size özel verdim. Allahu Ekber. Ceal ile cealnakum halaknakum'i de iyi tahlil etmenizi isterim. Değerli kardeşim, ümmet dedi. Ümmeten, cemaaten demiyor ha. Taifeten de demiyor. İşare ilennel maksud leyse mücerred tecemmun abir. Ümme zatır risale. Bu öyle cemaat olup da üç dört grup değil. Risalesi var. Ribatul iman var. Hedefi sami var. Zira ümmet kavramı cemaat kavramından hem eşmel, hem a'am, hem a'mak nice derin manaları var. Ümmet ne demek? İmamı belli, itikadı belli, mesaj veriyor, ayrılmaz bir bütünlük demektir. Hakikaten biz ümmet miyiz? Türkler Türkçülük yaparken, Müslüman Türk'ü kastetmedim. Kürdü Kürtçülük yaparken, Arap Arapçılık yaparken, Laz Türkçülük yaparken, Çerkez Türkçülük kimse vermezken, Allahu Ekber. Bunlara ümmet desek iftira değil midir?
Ümmet öyle rahat bir kavram mıdır? Benim bildiğim hadis de sahihtir. Setebka, ö, setebka ümmetün hadisi yok. Setebka taife. Ümmet yok. Ümmet geniş kavramlı cemaat bir parçasıdır. Taife daha daha küçük demektir. Bir de el vasat dedi. Cealnakum ümmeten vasatan. Allahu Ekber. Vasat dedi. Hıyaren niye demiyor? Kuntum hayre ümmetin uhricet nas. Dün akşam bir tane Yahudi çıktı. Nasihatını dinlerim ki ennehu dedi kuntum şerre ümme. O da öyle bakıyor. Biz görevimizi yerine getirirsek hayre ümme oluruz ha. Görevini yerine getirirsen hayri ümmet olursun. Evet, vasatiyet elletül hayriye. Vasatiyet burada hayriyetin elletidir. Bak elletini söyledi. Hayri olmasının nedeni, nedeni nedir? Vasatiyetten dolayı. Mesela innekum hayru ümmetin. Niçin hayru ümme? Liennekum vasatsınız. İfrat tafritten vazgeçtiniz. Vasatiyet ümmetin sırrıdır. Şiarıdır. Parolasıdır. Lima uhtire lafzul vasat ala lafzul hiyar. Menarda Muhammed Abduh'undan nakil var ha. Niçin hiyar demedi de vasat dedi? Ma'anne hâzâ huvel maksud. Masul hiyardır, yani hayriyettir. İnnemâ yedullu aleyhi bil iltizamla anlaşılır. Zaten hayriyet de vasattan dolayı alınır. Bak daha derin noktayı sana söyledi. Sende vasatiyet olmasa hayriyeti de kazanamazsın. Kaybedersin vasatiyeti. Menarda tahliller vardır. Şimdi size dedim cealnakum ümmeten vasatan. Nerede mütealliki? Ümmeten vasatan fi e. Fil akide tek mi? Hasfe gitti. Müteallık hasfe giderken neyi ifade eder? İhaun bil umumi ve şumuli. Yani entum vasat fi kulli şey. Al mesela tekfir meselesi, ne hariciler gibi herkes kafir diyor, ne de murciyeler gibi innemel a'malu bin niyat, Hazreti Yusuf puta taptı gibi laflar, yalanlar, iftiralar, haşa o peygamberden.
Böyle bir atmosfer var değerli kardeşim. Mütealliki hasfe giderken akidede vasat, imanda vasat, muamelede vasat, hayatta vasat, hatta derste vasat, yaşantıda vasat. Senin peygamberlerin, peygamberin aleyhissalatu vesselamın bedeni de vasattı. Ne çok uzun, ne çok kısadır. Ne çok şişko, ne çok zayıftır. Bu ümmetin simgesi şekline dahi yansımıştır. Hakikaten insan vasat olursa ne obez ne de zar zor yolla yürüyor, çok zayıf. Vasatı daimen güzel. Hayatınız da vasat olsa yaşantınız da güzel olur. Şimdi siz vasat oldunuz, hayri ümmet oldunuz. Göreviniz ne? Siz niçin vasat Allah bu simgeyi verdi? Bu rütbeyi niçin verdi? Yarın rütbeyi size söyleyeceğim. Bak bir ayette ne diyor? Kuntum hayre ümmetin uhricet linnâsi. E, temurune. Yok, temurune illettir. Dur orada. Herkes diyor ben hayri ümmet. Yahudi dedi hayri ümmet benim. Hristiyan dedi benim. E Müslüman dedi ben hem hayrim hem vasatım. Dikkat edin. İslam ne diyor? Ben bir illet getiririm, objektif. Kimse meyil yok. El hükmü yeduru ma'al ille vücuden ve adema. Sende bu illet varsa hayre ümmetsin. Nedir o? O illeti söyle. Te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil munkeri. Ha o zaman baba sen doğru yolda vasat bir çizgide misin? Emri bil maruf, ilim, irfan, dava, insaniyete hizmet, insaniyet gemisinin kaptanı. Sen emri bil maruf yaptın mı? Nehy anil münker. Ulan münkerin içindeysen. Onun için açıkça söylerim, demokrasi tırtıkına kadar içenler, laikliğiyle kalkıp oturanlar, İslam'dan bahsedip kadar kusanlar, hayre ümmetle, vasatla zerre kadar alakası yoktur. Allah gafletten uyandırsın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.